İkinci tema: Milli Mücadele ve Atatürk. Refet Öğretmen ve Atatürk.
Bu hafta sonu için öğretmenimiz bize çok güzel bir ödev verdi. Aile büyüklerimizin öğretmenleriyle ilgili anılarını soruşturacaktık. Cumartesi sabahı anneanneme kendisiyle röportaj yapmak istediğimi söyledim. Anneannem gülümseyerek konunun ne olduğunu sordu. Anneanneme ödevimi detaylıca anlattım. Anneannem kahvaltıdan sonra dolabından eski bir kutu çıkardı. Kutunun içinde kağıtlar, mektuplar, eski gazetelerden kesilmiş yazılar ve fotoğraflar vardı. Fatma Refet Angın isimli bir öğretmeninden bahsetti. Kendisi çok meşhur bir öğretmenmiş. Onunla yapılan bir röportajı bana gösterdi. Satırlar arasında gözleri dolaşırken yüzüne sıcacık bir gülümseme yayılmıştı.
Cumhuriyet'in ilk öğretmenlerinden Fatma Refet Angın. Lisedeyken tarih öğretmenimdi,
dedi. Anneanneme şaşkınlıkla bakarak, tarih öğretmenin neden gazeteye röportaj vermiş diye sordum. Anneannem gazeteyi bana uzattı ve okumamı istedi. Çok heyecanlanmıştım. Anneannemin öğretmeni ülkemizin ilk öğretmenlerindenmiş.
Nefes al kızım biraz. Elbette Refet öğretmenimle ilgili her detayı anlatacağım. Onu sizlere anlatmak benim için büyük bir gurur.
Anneannemle salondaki masaya geçtik. Onun tek bir kelimesini kaçırmamak için annemin telefonunun ses kaydını açtım. Defterime notlarımı almak için hazırlandım.
Tarihimizi çok güzel anlatırdı. Onu can kulağıyla dinlerdik ve bize aktardıklarını hiç unutmazdık.
Nasıl öğretmen olmuş anneanne, biliyor musun? Anneannem gözleri dolarak Refet öğretmenle ilk tanıştıkları andan itibaren anılarını anlatmaya başladı.
İşte asıl heyecanlanacağın yer burası kızım. Refet öğretmenim ilkokuldayken Mustafa Kemal Atatürk okullarını ziyarete gelmiş. Karşılama çiçeğini de Refet öğretmenim verecekmiş. O an heyecandan Atatürk'e yaklaşırken ayağa takılmış. Çiçekle birlikte yere düşmüş. Atatürk öğretmenimin canının acıyıp acımadığını sorduktan sonra ileride ne olmak istediğini sormuş, o da öğretmen olacağını söylemiş.
Aman Allah'ım, Atatürk'le mi tanışmış? Ne büyük şans.
Dahası da var. İlkokuldan sonra öğretmen okuluna gittiğinde de Atatürk'le karşılaşıyor. Yere düşen kızı unutmayan Atatürk bu defa kendisine ne öğretmeni olacağını soruyor. Matematik öğretmeni olmak istediğini söyleyince Atatürk ona tarih öğretmeni olmasını tavsiye ediyor.
Heyecanla neden Atatürk'ün Refet öğretmene tarih öğretmenliğini önerdiğine dair sorumu cevapladı. Atatürk Refet öğretmene tarihimizin yeni nesillere anlatılmasını, aktarılmasını önemsediğinden bahsetmiş. Çanakkale'yi, İstiklal Harbi'ni nasıl kazandığımızı gençlerin bilmesini istediğini söylemiş. Refet öğretmen de Atatürk'ün sözlerinden etkilenip tarih öğretmenliğini seçmiş. Böylece son günlerine kadar Atatürk sevgisini, onunla anılarını, geçmişten günümüze vatanımızın emanetinin nasıl aktarılacağını öğrencilerine anlatmış.
Tarih öğretmeni olduktan sonra ülkemizin dört bir yanında çalıştı. Atatürk'ün dediği gibi tarihimizi anlattı. Emekli olduktan sonra yirmi dört yıl daha öğretmenliğe devam etti. Gazetedeki röportajda da yaşına aldırmaksızın çalışmasından bahsediyor. Öğretmenimi görünce gazeteyi hemen almıştım. Azmi, gençlere güveni, tarihimizi anlatırken gözlerindeki ışık fotoğraflarında da belli oluyor.
Röportaj bitmişti. Refet Angın'ın öğretme tutkusundan çok etkilenmiştim. Sınıfa girdiğimde Refet Angın'ı anlatmak istediğimi söyledim. Öğretmenim beni kırmadı. Anneannemle yaptığım röportajı okuyup bitirdiğimde hem sınıf arkadaşlarım hem öğretmenim çok duygulanmış, beni alkışlamışlardı. Çok yaşa Refet öğretmen, çok yaşa Atatürk, çok yaşa anneannem.
Elçin Kuzucu, Özel Eğitim Çocuk Dergisi. Kısaltılmıştır.